Bak sorunlar yaşıyoruz. Bir gün yanıma parlak birkaç genç geldiler. Üç cihette bir tehlikeden haber veriyorlar. Bir, hayat. İki, gençlik. Üç, hevesat cihetinden gelen tehlikelerden sakınmak için tesirli bir ihtar almak isteyen bu gençlere.
Hayatın sıfatları mıdır abi bu üç tanesi?
Ee, hayatın sıfatları değil. Hayatın sıfatları olsaydı hayatı derdi, onun içerisini sen doldururdun. Bunlar farklı. Hayat şu. Allah var iken hiçbir şey yoktu. Bu makamda hayat. Allah var iken hiçbir şey yoktu. Allah karar verdi. on sekiz bin alem veya onun hulasası insanı yaratacağım. Böyle yaratacağım ben bunu dedi. E, yaratacak da e, malzeme, bütün varlık, arşı, kürsü, arş-ı azam, levh-i mahfuz, cennet, cehennem, Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail, ce, yani taş, toprak, kadın, erkek, domuz, yılan, çakal ve alemler, on sekiz bin alemi Allah hayat malzemesiyle yarattı. Proje ilim, karar irade, halk etme kudret, malzeme hayat. Gençlik hayattan farklı bir şey. Bu da hayattadır. Hayatın en, en düşük mertebesi budur. Sonra ikinci mertebe budur. Bu bizi hisseder. Bu hisseder, bilmez. Hissi vardır bu. Bunun. Bunun hissi vardır. Bir üst mertebe hayvanların şuuru vardır. Karınca için zişur diyor Ustad. Zişur. Karınca için zişurdur diyor. yedi yüz, yedi yüz on iki miydi? Sözlerde. Dağla karıncayı kıyas edersen diyor, o zişur olan karınca diyor, tamam mı?
Hayat girmesiyle birlikte.
Evet. Karınca ile dağa kıyas ediyor ve aklın durur. Karınca zişurdur. Ne yaptığını, nereye gittiğini biliyor yani. E, gençlik, e, şimdi ona girersek çıkamayacağız.
Tehlike derken abi şurada gençlik rehberinde bir yer vardı abi.
Ha, dinleyeyim.
Fitne-i ahir zamanın mahiyeti bana göründü ki. Mahiyeti, fitne-i ahir zaman neden oluşuyor? O fitnenin en dehşetlisi cazibedarı kadınların yüzsüz yüzünden çıkıyor. İhtiyarı selbedip kaldırıp pervane gibi sefahat ateşine atıyor. Bir dakika hayatı dünyeviyeyi senelerle hayatı bakiye tercih ettiriyor. Ben bir gün sokağa bakarken diyor, o fitnenin tesirli bir numunesini hissettim. Şu anda günümüzdeki sokak. Belki bu kadar dehşetli de değildi.
Gençlere çok acıdım diyor. Dedim bu biçare, bu biçareler kendilerini bu mıknatıs gibi cezbeci fitnenin, cezbedici fitnenin ateşinden kurtaramazlar diye düşünürken diyor. Böyle devam ediyor.
Nereden okudun?
Gençlik Rehberi sayfa on sekiz on dokuz abi.
Bak. Kendimi
Yani kurtar, yani bu ihtar, bu tenbihi almayan kendisini kurtarması mümkün değil.
bir dakika diyor değil mi?
Evet.
Hem dünyadaki bütün ömrünü hem baki hayatını bir dakika için feda ediyor. Korkunç bir şey ya. Beni, beni de sarsıyor bu cümle, kelime. Bir, bak bir dakika okusana o bir dakikayı bulsana oraya.
Göz göre göre tercih ettiriyor abi. Bir dakika hayatı dünyeviyeyi
Bir dakika.
senelerle hayatı bakiye tercih ettiriyor.
Ya.
Yani o ahir zaman fitnesinin cez-, cazibedarlığı, özelliği abi.
Özelliği. Sokak mesela açık seçik. Geldi gençler konusu nasıl yapacak? Böyle limanlarda yoksa ne yapacak ya?
Şimdi zaten burada gençlere mi hitap ediyor abi? Yoksa ben şöyle anlıyorum yani anne babaya yani bu devleti idare edenlere, dershanelere ben onlara daha çok bir ders gibi.
Herkes.
Yoksa genç zaten şeyden anlamıyor ihtardan. Yani öyle bir akli şey yok. Hisle hareket ediyor zaten.
İşte o, o manada işte zaten şey yapıyoruz. Mesela İhtiyarlar Risalesi gençlere yazılmış. Niye? E, ihtiyar olduktan sonra İhtiyarlar Risalesi okusan ne olur? Hastalar Risalesi siyahlılara yazılmış. Hasta olduktan sonra zaten metozörü dinleyeceksin. Yani tabii mesela, mesela o bir dakika bana bakmıyor. Bir dakika şöyle bir harama ruhunu çökertiyor. Çok tuhaf bir şey söyleyeceğim ben kendi hayatımda. Dershanedeyim, çıkmıyorum. Ama mecbur oluyorsun. Cuma'ya çıkıyorsun. Cenazeye gidiyorsun. Ben Ramazan'da Rize'nin dağlarındaydım. Kamp şeyim vardı, çantam vardı. Dağda vesaire şurada burada kalıyordum. Köyde kalıyordum. Ramazan'dı. Allah aşkına yani ve, ve emma bi nimeti rabbike fahadis sırınca Allah'ın nimetin tadat için söyleyeceğim. Günde belki diyor üç beş tane on tane ilhama mazhar oluyordum her gün istisnasız. Acayip yani. Size bazı tereşşuhatlarını yazıyordum, siteye gönderiyordum. Yani şimdi belki de günlerce haftalar geçer de bir ilham gelir. İşte dün bir tane geldi. İşte bir parçasını size takdim ettim. Gözyaşı e, döllense ne olur? Gözyaşı. İşte bir tanesi. İlham. İşte inan bunun gibi on tane en az geliyordu her gün Ramazan'da.
Ramazan'dan dolayı mı abi, yalnız kaldığımızdan mı?
Günahlardan uzak olduğumda. Çünkü dünya hayatı Ramazan olabiliyor. Günahtan uzak olduğunu Ramazan'dır. Ruha, e, şey, nefse gıda vermiyorsun, Ramazan oluyor. Ya. Ya. Allah yardım etsin gençlere. Hepimize ya. Hayat ve gençlik ve hevesat cihetinden gelen, ben detaya girmeyeyim de. Biraz gidelim, boş ver. Cihetinden gelen tehlikelerden sakınmak için tesirli bir ihtar almak isteyen bu gençlere, demek ki herkes almıyor ihtar. Geldiğinize göre ihtar almak istiyorsunuz.
Hani o birinci makamda daha aklını kaybetmeyenlere diyor ya abi.
Evet. Aklını kaybetmeyenler. Evet, şurada. Vay be. Nasıl olacak? Devam edeyim. Ben de eskiden Risale-i Nur'un, Risale-i Nur'dan medet isteyen gençlere dediğim gibi dedim ki, hasreten size hitap ediyorum şimdi. Sen kaç yaşındasın? on üç. Sen?
on altı.
on altı. Sen?
on beşime gireceğim.
on beş. Sen?
on altı.
on altı. Sen şey?
yirmi iki.
yirmi iki. Osman sen?
kırk iki.
kırk iki. Harun?
otuz dört abi.
Mehmet?
otuz yedi.
otuz yedi. Erkan?
kırk altı.
Sen?
otuz abi.
otuz. elli iki. on üç yaşından elli iki yaş arasında herkes var burada. Peki, hepimize hitap ediyor. Çünkü herkes bulunduğu yaştadır ve herkes o yaşın genç, gen-, gencidir. Gençiz yani. Çünkü hiç kimse kendini ihtiyar hissetmez. Ben de eskiden Risale-i Nur'dan medet isteyen gençlere dediğim gibi dedim ki, sizdeki gençlik katiyen gidecek. Sizdeki gençlik katiyen gidecek. Eğer siz daire-i meşruda kalmazsanız, Allah'ın emrettiği yapma, yap dediği yerde kalmazsanız, o gençlik zayi olup başınıza hem dünyada hem kabirde, bak hem dünyada hem kabirde hem ahirette. Ahiret ha, kıyamet koptuktan sonra oluyor. Kabir ise ahiret değil. Alemi berzahtır. Dünya değil, ahiret de değil. İkisinin ortası. Eğer Allah'ın haram kıldığı yerlere veya helalları yapmasak, her yaptığım işin hem dünyada, hem kabirde, hem ahirette kendi lezzetinden çok ziyade belalar ve eylemler getirecek. Belalar ve eylemler getiriyor.
Bir adım atıyorsun gayrimeşru, inan hiç şans yok. Mesela size dedim ya kahvaltıda. Gençler bak, sen kaç yaşındaydın? Sen on sekiz.
On sekiz.
on sekiz. Şimdi şu yaşta kendilerine yatırım yapıyorlar. Ama kendi iradeleri, ihtiyarları, anne babası vesaire vesaire. Büyüdükleri zaman bunun bedelini, şu yatırım bedelini hem dünyada karını görecekler, hem kabirde hem ahirette ezeli olarak. Bak mesela ben o on sekiz, on sekiz dediğim adı neydi?
Muhammed.
Muhammed. on sekiz. Ben on yedi yaşındayken dershanede kaldım. Şimdi bedelini alıyor. Ücretlerini topluyor. Ve hakikaten ve emma bi ni'meti rabbike fadis, Rabbinin nimetin tadat için şükret, şükür için söyle. Alemim, iç alemim çoğunlukla cennet gibi. Rahat. Ama on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi altı yaşına kadar, hatta otuz, yer yer ölümümü istedim çok. Ölmek istedim. Hani nefsani dayatmalardan değil. Hani dershanede vakfı hayat etmek, ailevi dayatmalardan ben çok bedel ödedim. Çok sıkıntı çektim. Çok. Yani ondan sonra zaten e, otuzdan sonra devletin dayatmaları, işte zindanlardır, işkencedir, hepsini gördüm. Ama şimdi hayatımın sanki bu dünyada o yapılan fedakarlığın dünyada ücretlerini aldım. Onun için dünyada ne dünyanın makamı, ne de parası, ne de eşi, aşı, işi, atı, avratı alemimde yok yani. Yık, yıkıldı zaten o. Y- yediğim darbelerden dolayı böyle bir duygular sağlam kalmıyor. Onun için niçin anlatıyorum? Şimdi yaptığınız adım var ya, açı, yani katkı hayatınıza. Doğru adımlar, okumalar, dershanede kalmalar, Kur'an öğrenmeler. Vallahi billahi tallahi söylüyorum, teşvik için söylemiyorum. Hem dünyada, gelecekte eğer yaşarsanız, yaşarsanız, büyük adam olursanız, o zaman da ücretini alacaksınız, rahat olacaksın böyle. Ruhen rahat olacaksın. Hem kabirde hem de ahirette. Ya öyle insanlar var ki, aa, bir tanesi ayaktan tümör olur mu ya?
Bütün vücutta olabilir hocam.
Acayip acayip bir şey ya. Bugün telefon etti. Ya Allah'ın sözü, yedi yaşında kız çocukta tümör olur mu ayağında? Nereden aradı ya? Adapazarı'ndan mı aradı? Adapazarı mı Adana mıydı? İşte karıştı. Ayrı bir yer. yedi yaşında olur mu ya? Allah.
Duyuyor musun
Bak benim bir yakınım akrabam kırk iki yaşında kafayı sarmış.
Üşüyor mu abi?
Ha, üşüyor.
Üşütmüş.
Allah iman versin. Allah iman versin. Allah iman versin ve istikamet versin. Dördüncü sırada istikamet. Allah iman versin. Allah iman versin. Allah iman versin. Allah imanla beraber istikametten ayırmasın. İman gerisi hikaye. Bu dünyada iki temel hakikat var. İman ve küfür. Gerisi malzeme. Eğer gayrimeşru yaşarsak kendi lezzetinden çok ziyade belalar, elemler getirecek. Bak neler diyor. Dünyası da cehennem. Belalar getiriyor. Bir dakika lezzet yapacağım. Bir dakika keyif. Bir tanesine dedim ki sen evden çıktın. Boşandılar da. Evden çıktı eşin. Kafadan çıktı mı? Hocam o çıkar mı dedi. Güya zahiri bir rahatlık, bir hürriyet gibi bekliyorsun yani. Kimse benim mürakkibim olmasın, kontrol etmesin, bana bir şey demesin. Ondan kurtulayım zanniyle. Ustad şöyle diyor. Sineklerle pişt, uğraşıp aç canavarları hiç kale almamak. Sineklerle uğraşıyor. Timsahın saldırması kale almıyor. Güya küçük bir hürriyetimi engelliyorsun diye boşanıyorsun ama o çocuğu babasız ve anasız, kendin de karısız ve kocasız, senelerce dünyanı oluşturan bir eşini kafadan sök de at göreyim. Onun getireceği sıkıntı koy kefeye, beraber, beraber olmaktan gelen sıkıntıyı koy kefeye. Hangisi galip? Ve dünya, bu dünyada daha bunun kabiri var bir de. Bir de ahireti var. O çocukları babasız ve anasız bırakmanın bedelini nasıl ödeyeceksin? Mesuliyeti maneviyesi ne demektir? Babasız bırakmak, annesiz bırakmak. O bebeği annesiz bırakmak. Sen böyle bir şansın var mıydı? Böyle bir hakkın var mıydı? Ya keyfine göre hareket ediyorsun. Ya ne dedim? Kendi lezzetinden çok ziyade belalar, elemler getirecek. Abi niye oraya atlıyorsun? Ya kardeşim, yani küçük bir lezzetten kaç şeye, yani bana da engel oluyor. Yani ben olmasın başımda da ben kendi kafama göre buyruk olayım. Güya küçük bir sıkıntı atmak adına dağ gibi belaların altına giriyorsun. Mesuliyetlerin altına giriyorsun. Allah soracak mı, sormayacak mı? Haşirde. Çocuk yakana yapışacak mı, yapışmayacak mı? Baba beni niye annesiz bıraktın? Anne niye beni babasız bıraktın? Allah'ın huzurunda haşirde sana sorarsa, o çocuk babasızlıktan ve annesizlikten de bozulmuşsa, onun da cehenneme doğru gidiyorsa, sen sanki cennete gideceğini mi zannediyorsun?
He? Ha, tabii ki inanıyorsan ahirete tabii. Öleceğine inanıyorsan tabii. Kefene sarılacağına inanıyorsan tabii. Kendi lezzetinden çok ziyade belalar ve